Akıllı mercek ameliyatı öncelikle hem uzak hem de yakın görme bozukluğu olan kişilere uyguladığımız bir ameliyat türü. Yakın görme bozukluğu zaten daha çok kırk yaşının üzerindeki insanlarda görüyoruz. Hatta daha çok kırk beş, elli, elli beş yaş gibi yaşlarda görüyoruz. Bu yaşlar özellikle de hala aktif olarak iş yaşamında veyahut da artık yakın bizim hayatımızda yakın görme çok önemli. Bir etikete bakmak, bir markete gittiğinizde bir restoranda menü, telefon geldiğinde yakın gözlüğünü aramak zorunda kalmak birçok insanın hayatını oldukça zorlaştırıyor. Bu nedenle de akıllı mercekler bizim için önemli bir tedavi seçeneği haline geliyor. İki grup hasta olarak ayırabiliriz. Birincisi kataraktı olan, katarak ameliyatı olacak olan hasta grubu. İkincisi ise kataraktı olmayan, sadece uzak ve yakın, özellikle yüksek dereceli gözlük kullanan insanlar. Kataraktı olan insanlarda veyahut da olmayan insanlarda da başka bir retina, göz tansiyonu gibi başka bir göz hastalığının bulunmamasını tercih ediyoruz. Bir göz kaybı olan insanlara çok fazla tercih etmiyoruz bu ameliyatı. Ee, onun haricinde söylemek istediğim, bu konuda istekli, gözlük kullanmak istemeyen, hayatı gözlükle oldukça zor hale gelen kişilerde akıllı mercek ameliyatını önemli bir alternatif olarak anlatabiliriz. Bu ameliyat yaklaşık on beş dakika kadar sürmektedir. Gözün içerisindeki doğal olan mercek alınıyor. Yerine uzak, orta ve yakın mesafelerde odakları bulunan mercekleri yerleştiriyoruz. İyileşme süresi yaklaşık üç gün ile bir ay arasında değişmektedir. Bu süre sonunda hasta gözlüksüz bir şekilde normal yaşamına dönmektedir.